Arkadaşlar part 2 yapmak zorunda kaldım. Çünkü şey oldu, yanlışlıkla videoyu kapatmayı unuttum kolumla. Devam edelim. Aldım zaten şeyimi. Yok şöyle. Yanlışlıkla bir tanesini atmıştım ya. Ama onu sildim, atmadım. Görüyorsunuz ne yapacağınızı. Ben bunu yaparken kollarım ağrıyor. Asadan bir iki atmanız yeterlidir. Asadan bir iki atmanız yeterlidir. Bakın o kadar ellerim ağrıyor size göstermek için. Bir beğeninizi alırım. Bir tane beğeninizi alırım. Yani. Söyle. Ha. Burada ben görünüyorum. Ne yaptım ben burada? Ha. Unutmuşum ya. Lan söyle git, söyle söyle söyle. Ha. İlk önce sıraya geleceksiniz. Sonra sıradan şöyle gidip şurası var ya. Bak, şurası var ya. Şurası. Ha, oraya atlayacağım. Ben bir atlayayım. Oraya atlayana kadar videoyu durduruyorum. Bekleyin. Yemin ederim birinci de atladım. Demek ki sans. Öyle asla eğiliyorsunuz. Ben bunu çekmek istiyorum çünkü çok güzel. Böyle bir yer var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben görüyorsunuz. Bekleyin. Ama burada eğilmeniz gerek. Sadece burayı satın alanlar için öneriyorum. Çünkü burası para istiyor, para. Sen onun verdiği yere para atarak bunu alabilirsin. Burada da Unreal Engine Missing Strip yazan bir yer var. E gidiyorsun. İşte. Artık sınır dışlarına çıktın. Tebrik ederim seni. Buraya kadar yaptıysan becermişsindir. Böyle istediğiniz yere gidebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz istediğiniz yere. Hadi bye.